Bir yüz on iki isteyelim ha hocam.
Yok yok.
İsteyelim.
Odasında değildi, benim odamdaydı. Bir resmi yazı yazmıştı, benim yanıma gelmişti.
Evet.
Bir gürültü oldu, bir ses duyduk. Aniden hemen aşağı inince baktık, her taraf duman içerisinde. Hemen elektrikleri kesip e, yüz on ikiyi aradık, ambulans şey çağırdık.
İtfaiye geldi.
İtfaiye çağırdık, itfaiye geldi. Ve o anda e, odanın içerisinde bazı evrakların yandığını, te- elektrik tesisatından baktık zararlar var. Oraları hemen yangın tüpüyle söndürdük.
Can kaybı yok değil mi hocam?
Su yok, herhangi bir yaralanma, herhangi bir can kaybı söz konusu değil çok şükür. Şu anda her şey kontrol altında. Ee, sağ olun, teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun Sayın Müdürüm. Sağ olun Sayın Müdürüm.
Allah razı olsun.